Sabah saatlerinde Yüreğir ilçesine bağlı Yeni Doğan mahallesinde anne, baba ve kızları kahvaltı sofrasında öldürülmüş halde bulunmuştu. Şahısları polis memuru Mehmet Tehçi'nin öldürdüğü belirlendi. Mersin'de görevli bir polis memurunun Mersin'in Tarsus ilçesinde eşini boğarak, Adana'da kayınvalidesini ve kayınbabasının boğazını keserek, baldızını kalbinden bıçaklayarak, öğretmen kayınbiraderini ise kırsal alana götürerek öldürdüğü ortaya çıktı. Şüpheli Osmaniye'ye de cinayet işlemeye giderken yakalandı. İddiaya göre Mersin'in Tarsus ilçesinde devriye ekiplerinde görevli polis memuru kırk üç yaşındaki Mehmet Tehçi'nin oğlu Ökkeş Berk Tehçi bir yıl önce intihar etti. Mehmet Tehçi oğlunun ölümünden eşini ve onun ailesini sorumlu tuttu. Bugün de Tehçi sabah saatlerinde öğretmen kayınbiraderi İsmail Tehçi'yi etüt merkezinden alıp Kabasakal mahallesinde kırsal alana götürerek öldürdü. Mehmet Tehçi daha sonra Mersin'in Tarsus ilçesine gelerek otuz yedi yaşındaki eşi Ferdane Tehçi'yi boğazını bıçakla kesip öldürdü. Ardından otomobil ile Adana'ya geldi. Burada kayınbabasının evine gelen Tehçi, kahvaltı yapan kayınbabası Yusuf ve kayınvalidesi Hüsnü Tehçi'yi boğazlarını keserek, baldızı Semiha Tehçi'yi ise kalbinden bıçaklayarak öldürdü. Daha sonra şüpheli oğlunun intiharından sorumlu tuttuğu Osmaniye'de yaşayan akrabalarını da öldürmek üzere otomobille Osmaniye'ye doğru yola çıktı. Ancak sabah saatlerinde anne, baba ve kızlarının öldürüldüğü ortaya çıkınca polis hemen zanlıyı yakalamak için çalışma başlattı. Adana Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro Amirliği ekipleri şüphelinin Osmaniye'ye gideceğini tahmin ederek yolda önlem aldı. Şüpheli Ceyhan Yılan Kale mevkisinde yakalandı. Gözaltına alınan zanlı emniyete götürüldü. Cesetler ise otopsi için Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü. Öte yandan Mehmet Tehçi'nin eşi Ferdane Tehçi'nin sosyal medya hesabından ailesinin fotoğrafını paylaşıp "Dünya seninle güzel, hayatımın anlamı Mehmet Tehçi" yazıp yaptığı paylaşımda ortaya çıktı.